Selam. Uzun zaman sonra oyun dinliyoruz. Bugün sizlerle beraber Stick War Legacy oynayacağız. Çoğunuz bilir zaten. Çocukluğumuzun oyunu. Bugün hesabına geri dönüyorum. Ee, belki Tartaman yüz otuz altı kanalına yeni video atabiliriz. Orasını bilmem ama inşallah atarız. Neyse, ben bu oyunda birazcık ilerledim. Birazcık değil mi? <laughs> O yüzden mecbur harekatımdan devam edeceğim. Oynamadığım kısımları da siz zaten biliyorsunuzdur. Başlayalım o zaman. Sworded karşı saldırısı. Bunun bir taktiği var arkadaşlar. Öncelikle sekiz tane madenci alıyorsunuz. Direkt sadece madenciye harcıyorsunuz ilk paralarınızı. Bunlar zaten sonra gelecek. Önce direkt sekiz tane madenci yapana kadar hiçbir asker almıyoruz. Oldu mu? Bundan sonra on tane kılıççı alacaksınız. Tamam tamam on tane. dört oldu. beş oldu. Burası on sekiz önce zaten o on tane almış olacak. on altı oldu. Sonra bir tane okçu alacağız. Bir tane de mızrakçı alacağız. Şövalye. Yani tamamen yirmi bir alan kaplamış olacak. Ondan sonra zaten bunlar gelene kadar artık istediğiniz kadar kılıççı daha fazla alabilirsiniz. Ama eğer bunları tek alırsanız yine yetiyor. Daha fazla almanıza gerek yok ama almayın demiyorum. Alabilirsiniz. O bir okçuya ihtiyacınız var mı bilmiyorum ama. Ben böyle yapmıştım ilk. Ne kadar saçma da olsa. Büyük ihtimalle sadece kılıççılar <laughs> bufflamış, bitirmiş ama yine de ben böyle oynuyorum. Çünkü tam yetiyor. Geri kalanları da zaten alabileceğiniz kadar kılıççı alın. Taktiği böyle. Şimdi aynı anda başlasın. O bir uzun zamandır oynamıyorum ya, özlemişim. Kayıtta mı? Kayıttaymış tamam.
Abone ol. Kesinlikle. Ünlemi de unutmamalı. Siz yazıdaki gibi abone ol. Yazıda mı bilmiyorum ama. Daha önce denememiştim. Sanırım yazdım. Şimdi. Kendimize heykel tacı mı alsak? Yok, kılıççıları da kullanacağız. O yüzden kılıcımızı yükseltelim. Magic Hill kısmındayız. Abi buranın taktiği de zaten çoğunuzun bildiği üzere okçu. Sadece okçularla geçebiliyorsunuz. Ben eskiden burada çok zorlanırdım ya. Zamanlar çok küçüktüm. Var ya, o günleri özlüyorum. Zordu ama eğlenceliydi. Eskiden hile yaparak sınırsız elmas alma modu yüklüyordum. Vay be. Aradan ne kadar fark varmış. Bu arada bunlar magical yani büyücü çağırmadan önce ben bunları birazcık okçu salayım da rahatsız edeyim. Rahatsız edersem bunlar altın toplayamaz. Çünkü madencileri korkar kaçar kale arkasına. Kale okçusundan da kaçarız. Geldikleri gibi korkuturuz. Açak. Can çalmalı okçularım var ya. Ne kadar da havalıyım. Ya. Geliyorum pis madenciler. Şunu öldüreyim direkt. Okçuyla ilk kilimizi aldık. Hayır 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 hayır. Okçuya karşı okçu güzel bir savaş değil bence. Haksızlık var. Bu arada alan değiştirdim. Eskisi gibi oyunlarımız olmayacak ama daha iyi bir alanımız olduğu için videoları on beş dakikadan kısa yaparsak e, atabileceğiz. Eskiden atamamamızın nedeni genellikle o YouTube'da kanal doğrulamasıydı. Biz çoğunlukla başka bir sebepten zannediyorduk ama sonra fark ettim. Ben fark ettim, bizimkiler yoktu çünkü. Sahibine gidince de onlara anlatacağım. on beş dakikadan kısa video çekeceğiz. Telefon numaramı önce merak etmeyin. O hesabı doğrularım. Ben her türlü size video çekmekte, kaliteli içerik çekmek için uğraşırım. Abi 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 hayır hayır. Ne güzel bufflıyordum ama. Ya.
Ya Allah için ne takviyesi ya. Bok gibi takviye çağırmış. Oğlum ben bunu beş saniyede geçerim ki. Ne beş saniyesi lan, bir saniyede geçilir bu. Ama abartmayalım. <laughs> on saniye geçti. Ve sanırım yirmi saniye olacak o. on beş saniye oldu. <laughs> Madenciler de boşuna çalışıyor hala. Çalış köle. Bizim madenciler madenleri sömürmüş, ne yapmış? Sömürmüş bile. Ha, altı dakika. Tamam, bir el daha oynayabiliriz. Ama ondan sonra kapatmam gerekecek. Kaydı durduracağım. Bu arada Eren abinin videolarından sayesinde ha, bu hesap büyüdü. on beş tane on altı tane sandığı misyonlardan buldum. Griffin'ı falan da bir misyondan aldım. Siz bilmiyorsanız size gösteririm ben. Ben de size gösteririm. Misyonların ee, gizli sandıkların hepsinin yerini hatırlamıyorum. Ama yani belki size Eren abinin videosunun sitesini açıklama koyabilirsem koyacağım. Koyamazsam da belki yakında koyarım. Düzenle, düzenleyerek. O videodan öğrenebilirsiniz. Ama benim tek bildiğim şey kırk ikinci misyondan böyle Griffin Griffin çıkıyor. Bayağı güzel şeyler çıkıyor. Ben bunlara kızgın dev diyorum daha çok. Çünkü kızgın dev daha havalı bir isim oluyor. Adam kılıççıyla okçu çağırıyor. Onun destesi böyle. Biz ne yapacağız diyorsanız. Kılıççıyla okçuyla büyücü. Çok fark var. Ya. Çok farklıymış kanka.
Man the fort.
Oha! <laughs> Ondan korkuyorlar, bunlardan korkmuyorlar. Direkt gel. Bununla mı beni yenebileceğini zannediyorsunuz ya? Abi ben bu botları anlayamıyorum yani. Bu botlara nasıl bir yapay zeka takmışsınız?
Bakalım. Yok ya, bir el daha oynarız. Bu arada kayıta ikide bir bakmanın sizi sıktığımı sıkmadığımı bilmiyorum ama mecburum yani. on beş dakikadan uzun video çekersem bu video yayınlanamaz. Çok güzel müzik yapıyorum kesinlikle. Ben en iyisi bir daha oyun müziklerini taklit etmeyeyim. Hayır ya, o malum sayı kadar askerim var. Neden her şey o malum sayı? Ha bu arada bir deste daha şövalye de dizsem, sonra da iki tane de büyücü alsam tam elli olacak. Ve düzenli de olacak. Güzel güzel güzel. Normalde yüz, bin iki yüzdü ama çalı aldım onu da. Çoğu şeyim çalı şu anda. Normalde sadece ma- madenciyi çalı yapacaktım da skin bulamadım ya. Güzel skin yoktu. Şöyle bir tane daha şövalye alırsak aynen kırk oldu. Bunların da tanesi beş alan harcıyorsa aynen iki tane de büyücü alırız. Sömürmüş sömürmüş. Sen ne kolay. Adam çok iyi zıpladı lan. O nasıl bir zıplamaydı? Vay be kılıççı. Seni olimpiyatlara yazdırak. Çok iyi zıpladı. Ya siz de düzenli olun kardeşim ya. Saçma dizilmeyin. Düzgün dizilin. Simetri hastasıyım. Çekilsene kardeşim. Tamam o zaman. Abi nasıl dizeceğinize bir karar verin lan. Ben şurada dizileceğim. Şurası zayıf kalıyor. Neyse umurumda değil. Seni ben kullanayım da hızlı ol. Oğlum çok iyi bir destem var ha.
Abi. Şunu şuraya alayım. Magic Kill'le ilk kill'imi attık. Tabi oyuncu kontrolünde. Yoksa Magic Kill'le de kill attım tabii ki. Yok. Kayıt, kaydı durdurmam gerekiyor. on iki dakika oldu bile. Zaman yetmez. Her neyse kankalar. Nasıldı oyun? Ben zevk aldım açıkçası. Keşke birinci yıldıza da vakit kalsaydı. O zaman görüşürüz kankalar. Size bay bay diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun.